Arkadaşlar bugün abim, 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 abim G T A beş oynuyor.
Araba patlatacağım. Araba patlatacağım. Araba patlatacağım.
G T A beş oynuyor. Allah tutamıyorum ki. O iyi arabaya bak. Çal. Çal bence araba.
Artık patla. Allah kahretsin patlayacağın yeri. Hayır. Bas. Birisi dursun. Dur lütfen. Ezmeyin beni.
<laughs>
İyi bir araba bulmam lazım. Buldum.
Elim ağrıdı.
Hadi hadi hızlı ol hızlı.
Kapat şu kapıyı.
Hadi Michael.
Michael Jackson ustası. Aa, o arabayı alsaydın ya. Adam ağaca çarptı. Enes Batur. <laughs>
<laughs>
İşte Enes Batur'la aynı arabaymış.
Ara alabilirdim ama almadım.
<laughs> Enes Batur.
Hop hadi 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 hadi.
Bence yeni araba al.
Orada iyi bir araba var. Atla atla atla.
Patla, atla, patla, patla, katla, kat.
Bas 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 bas. Çatla çatla. O adam var. Hayır hızlı ol. Hızlı ol.
Adamın kolu kanıyor. Aa.
Polis.
Polis. <laughs> Vurma. Vurma.
Öf ya.
Yap, yapma.
Tamam. Ya iki yüz yetmiş beş dolarım gitti.
Ah be, aga be.
iki yüz yirmi beşmiş. Burası daha ucuz.
Michael'a bak ya.
Hep burada öleceğim.
Obez gibi yürüyor.
Uh, uh, dur. Dur lan. Oradakini tutmam lazım. Orada iyi bir araba var. Ha, tamam durdu. <laughs> Adam kendi kendine öldü.
Hmm, abim G T A beş oynuyor ve o mükemmel arabasıyla gidiyor.
Gazı kökledim şu an.
Kara geceler üzerime.
Yani üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen.
Adam araba araba editi mi yapayım, bu ne?
Kara, sen yapamıyorsun ki edit.
<laughs> Cap kütüm yapayım.
Ben sana CapCut'tan edit yaparım.
Yapar. Ama arkadaşlık eklememiz lazım.
Aa, arabadan fırladım. Kara geceler zıpla.
Üzerime titreye.
Zıpla.
Adam Michael edit.
Aa, benimle aynı araba. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm.
Obez ya. Adam bazuka tuttu adam.
Beni bekleyen birçok. Dur, o araba benim. Kara geceler üzerime titre. Ne yapayım?
Adam bazukayla gidiyor ya.
Bak bazukayı burada patlattım bak.
Adam yeri kırdı.
Polis gelmiyor. Bozuk attım. Polis gelmiyor. Oha.
Koşacağım ya. Bunda da koşmak çok zor.
<laughs> Obez diyor.
En iyi araba bu, o yüzden bunu çalacağım. Fuck up, yürü. Enes Batur'un arabası.
<laughs> Oy mükemmel.
Hop Enes Batur, arabanı bana ver. Fuck up.
Şunu tut, şunu tut, şunu tut.
Oo, yan tarafta Enes Batur'un arabasından daha güzel bir araba var.
Oy.
yirmi iki dolar kazandım adamı dövdüğüm için. Bas.
Kara geceler üzerime titreyen çok sözüm var.
Üzerime titreyen.
Uy adam.
Hoppa, Allah kahretsin.
Adam Enes Batur oldu harbiden. Yine ağaca çarptı.